Sakin olmak için yâre, ara derdine hep çare. Mecnun gibi düş ki zare, her müşkülün asan olsun. Zikrullah dola diline, sahip çık sen gönlüne, düşme hiç gaflet haline, rağbetin Allah'a olsun. Takılma dünya demine, uyma emmare nefsine, kulak ver davet sesine, dirilişin kolay olsun. İstesen Hak'tan inayet, eylesin sana hidayet, ölmeden kopsun kıyamet, imtihanın ehven olsun. Asim haremden hiç çıkma, gayriyet gözüyle bakma, her şeyi aklına takma, kulluk zevkin daim olsun. Takılma dünya dememine, uyma emmare nefsine, kulak ver davet sesine, dirilişin kolay olsun.